Selamünaleyküm arkadaşlar. Bahçeme kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Biz iyiyiz arkadaşlar, şükür. Bugün size güneşliydi aslında az önce de gitti. Güzel bir Kandıra sabahı göstereyim arkadaşlar. 2 gündür olan yağmur, fırtına, kar buralara hiç gelmemiş. Gayet güzel, sakin, düzgün bir gün yaşıyoruz bugün. Bugün bayağı zamandır ertelediğim ilaçlamamı yapacağım arkadaşlar. Dün o telaşla bahçede ne varsa taşıdım eve. Sedri boşalttım. Şimdi bugün ilaçlama yapacağım arkadaşlar. Bakın güller de ilkbahar geldi zannediyorlar. Bütün gonca. Şu da benim yeni misafir. Benim bütün kedilerime posta koyuyor arkadaşlar. Dağdan geldi, bağdakini kovuyor. Mama isterken mıyır mıyır. Çok kibar, çok şey. Ama ondan sonra ötekilere basıyor pençeyi arkadaşlar. Bu sarmanda bahçenin yeni mudavimi. Herhalde ben aç kalan buyursun gelsin diyorum arkadaşlar. Dün kırdı geçti, döktü ama bugün Allah'a bin şükür her şey yerinde yolunda arkadaşlar. Ne oldu kuzum? Ama sen cadısın. Ama dövdün benim kedilerimi sen. Niye çiçeğimin üstünde oturuyorsun? Doydun mu? Güzellik misin sen? Çok güzelsin, çok. Çok tatlısın sen. Şimdi arkadaşlar ben size şeyi göstereyim. Tulumbaya koyduğum ilaçları tekrar göstereyim. Bizim buralarda durumlar, vaziyetler böyle arkadaşlar. Mor yıldızı görüyor musunuz? Atlattı, hiçbir şey olmadı inşallah. Bu sene nasıl olur bilmem. Hayır, hayır. Hı. Minem de coştukça coştu. Geçen sene ölmedi, bu sene de ölmez inşallah arkadaşlar. Arkasında kümes var. Kesiyor kuzey cepheyi. Bu da benim gübre şerbetim. Yağmur doldurmuş iyice varilimi. Sen bu bahçeli mi oldun? He? Sen buralı mı oldun? Bahçede bir tek sarılı kediler yoktu arkadaşlar. Sarılı kedilerimiz de oldu şükür.
Giderken bu güzellikleri de göstereyim arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel. Her mevsimde illa görmek isteyen göze güzel bir şeyler var arkadaşlar. Bakın ne kadar dayanıklı. Tekerin içinde ama burada soğuğun ardında kuzey, güney, doğu, batı hepsinin ayazını, güneşini yiyor. Böyle de güzel. Bu kışın kurur arkadaşlar. Altında kökü kalıyor. İlkbaharda yeniden çıkıyor. Ama dün bunun büyük saksıda olanını içeri aldım arkadaşlar. Nasıl çok biliyorlar işlerini biliyor musunuz? Bak hiç dibimden ayrılmıyor. Yer edinene kadar bu böyle olur. Bütün hayvanlarda aynı durum vaziyet. Kendi kendine biten vapur dumanları açmaya başladı arkadaşlar. İlkbahar zannediyor galiba. Melek boruma bakın. Bu daha alçak olduğu için bunda kırılan hiç yok arkadaşlar. Ama arkadaki telef. Çan sarmaşında açmaya uğraşıyor yeniden. Tırmıkladım, koydum buraya döküntüleri. Bugün hep birlikte ilaçlama yapacağız arkadaşlar. Tulumbamı hazırladım. Şimdi size de göstereceğim. Bahçedekileri daha önce yapmıştım. Şimdi balkondakilerle yukarıdaki odadaki çiçekleri ilaçlayacağız arkadaşlar. Bakın Jacobinya'yı açmaya başladı. Dünkü soğuk ona hiçbir şey yapmamış. Gayet güzel. Götürse de zaten dibinde rizom var. Yeniden çıkar arkadaşlar. Bu papatyalar çok soğuk olursa gidebilir. Bu çeşme papatyalarla Bodrum papatyalar çok dayanıklı değil arkadaşlar. Ama margaritler dayanıklı. Bugün bunları da söktüm söktüm attım. Mor daturaları. Çünkü bunlar rizomsuz arkadaşlar. Her mevsim yeniden ekmemiz gerekiyor bunları. Ama çok kolay bitiyorlar. Bütün tohumlar fideye dönebilir. Tek yıllık bir bitki. Horozibiklerinin son kalıntıları. Buradaki mor yıldız. Bilmiyorum burada dayanabilir mi? Bu daha geçen yıl ektiğim. Şu durantada bunlar biraz riskli arkadaşlar. Sapları kalın değil. Abitülonlar da öyle. Biraz dipleri kalınlaşınca, dirençleri artınca dayanıyorlar. Yoksa dayanamıyorlar arkadaşlar. Gidiyorlar. Tulumbamın yanına geldim arkadaşlar. İçeridekileri mantar, Böcek, bir de sıvı gübre. Onların tutunması için onları vereceğim. Geçen gün göstermiştim arkadaşlar. Fungusit ilacı, mantar ilacı yani. 16 litreye 2 çorba kaşığı sarı bir toz koydum. 16 litreye yarım kapak. Bunların tutunması için 8-8-8 azot, fosfor, potasyum koydum arkadaşlar. Bir de burada böyle bir ilaç, yazısı okunmuyor. Her gittiğinizde değişik bir markanın alabilirsiniz. Hepsi için geçerli bu. Hep aynı firmanınkileri satmıyorlar. Üçünü karıştırdım. Şimdi birlikte içeri girip bunları balkondan başlayacağız. Yukarı çıkacağız. İlaçlayacağız arkadaşlar ki çiçeklerimiz beyaz sinek mantar olmasın. Beyaz sinekle unlu bit olmaya çok yatkın ortam. Kapalı alan, hepsi bir arada nefes alamıyorlar. Onun için 15 günde bir, bir ayda bir tek bir amaçla bunu yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Görüşürüz şimdi içeride. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bahçeme, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Artık bahçeme değil balkonuma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben bugün yarım kalan işimi tamamlayayım dedim. Videoyu buraya kadar çektim. Tulumbamı hazırladım. Biraz bahçede gezindim. Ama maalesef balkon o kadar dar ki sırtımda tulumbayla girince elim telefonun tuşuna değdi. Video gitti arkadaşlar. Ben de şuradan yeniden başlayacağım şimdi ilaçlarken size göstermeye. Sonra yine ilaçları gösteririm arkadaşlar. Gerçi iki video önce göstermiştim hangileri koyduğumu, ne yaptığımı. Şimdi dışarılarını yapmıştım. Bugün de içerisini yapacağım. Çünkü burası sineklenmeye de mantara da çok müsait şu anda arkadaşlar. Baksanıza her yer tıklım tıkış. Nihayetinde bu sediri de boşalttım arkadaşlar. Bayağı bir taşıdım buraya da. Burası da dolacak yakında. Şunu da şuraya alayım, boşaltırken koymuşum, unutmuşum. Bakın arkadaşlar. Bugün bizim burada yağmur yok. Güneş vardı, gitti. Çok güzel. Bakın abitronun yaprağını sallayınca buradan bir beyaz sinek uçuştu. Hemen de gelmişler. Rüzgarımız gene var. Dışarılarını toparladım, kaldırdım arkadaşlar.
Ama bu ilaçlama işini bugün bitirmek istiyorum. Bu sediri de boşalttım. Aldım içeriye. Ama şimdiki önümüzdeki 4-5 günde don riski yok artık. Ama bir duruma içeri dışarı bir de sürekli o korkuyu yaşamak istemiyorum arkadaşlar. Onun için ilaçlamalarını yapayım. Aklımdan kafamdan o da gitsin. Şöyle bakayım. Elimde telefonla becerebilecek miyim bu işi? Sol elimi de hiç kullanamıyorum. Şöyle arkadaşlar. Bol bol hem diplerine hem üstlerine sadece üzerlerine koymuyorum arkadaşlar. Toprağın üzerine de sıkıyorum ki şey olmasın. Yukarıdan inenler toprağın üzerinde yaşam alanı bulamasınlar kendilerine. Şu şekilde giriyorlar arkadaşlar. Begonvilimi de aldım içeri. Kalançolar en çok bitlenen çiçeklerdir arkadaşlar. İlaçlamazsanız baş edemezsiniz. Küpeler, beyaz sinek. Dikenler tacının zararlısı o ballanma dedikleri yapış yapış oluyor arkadaşlar. O. <coughs> Balkonumu ilaçladım arkadaşlar. Camı kapısı kapalı. Bekleyecek şimdi biraz. Çeksin. Yarın sabah Allah izin verirse kapıyı camı açarız. Böyle güzelce yıkadım hepsini.
Daha önce de söylediğim gibi arkadaşlar, bu dikenler tacının zararlısı ballanıyor. Şey oluyor, yapış yapış oluyor. Ondan küpeliyle abitilon, ondan sonra onlar sinekleniyor arkadaşlar. Beyaz sinek oluyorlar. Bu abitilonlar çok beyaz sinek oluyor. Şey de öyle. Ne onun adı? Duranta. Ay, Brugmansia. Duranta da öyle. Bunlar beyaz sinek oluyorlar. Şeyler bitleniyor. Kalançolar bitleniyor arkadaşlar. Bakın güzelce yıkadım. Hiçbir yerinde bir şey bırakmadım. Bunda hatta olmuş bile beyaz sinek. 2 tane uçtu. Onları halleder. Eğer sineklendikten sonra ilaçlarsanız arkadaşlar 3 günde bir yapmanız gerekiyor. Sineklenmeden tek bir amaçlı yaparsanız ayda bir kere yapmanız yeterli. Bir kere yapıp bırakırsanız larvaları ölmez. Hastalıktan kurtaramazsınız arkadaşlar bitkilerinizi. Merdiven başı. Daha yerleşmeyi bekleyenler var arkadaşlar. Bunlar tabi burada biraz kenara çekilip biraz düzene girmesi lazım bu işin. Dünden beri salonun konukları arkadaşlar. Şöyle. Tulumba sırtımda çok zor oldu. Hem telefon hem tulumba olmadı arkadaşlar. Aşağısını yaparken gösterdim. Eşim de evde yok. Tüp değiştirmeye gitti. Yani tek başına biraz zor oldu. Ben de az bir şey gösterdim. Kalan işi kendim tamamladım. Böyle sıkış tepiş yeni yerlerinde. Camlara bakın ne hale gelmiş. Fırtına neydi öyle? Bahçe normale girdi arkadaşlar. Tırmıkladım, düzelttim bugün. Bakın. Maranta çiçek açmış. Marantaydı ismi de, Maranta galiba. Dua çiçeği. Küçücük küçücük çiçekleri var.
Bomboş olan balkon arkadaşlar. Bakın bugün havamız böyle. Güneş var. Ama rüzgar da var, fırtına da var. Devam ediyor arkadaşlar. Her nereden izliyorsanız, izlediğiniz için, beğeniniz için, desteğiniz için hepinize sonsuz teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kandıra'nın Ahmet Hacılar Köyü'nden, bizim bahçeden. Sevgiler, selamlar. Hoşçakalın.